Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün size bir tarz el işi göstereceğim. Boncuk el işisidir. Şöyle yapılır. Takarsınız böyle. Ve böyle olur. Böyle şekilde devam edersiniz. Sonra çakmakla yakarsınız ki düşmesin. En sonunda bundan takın ki boncuklar ucu şey olmasın. İpin ucu görükmesin diye. Takarsınız ki görükmez, hani kötü durmasın diye. Şimdi sizin için bazı örnekler var. İsteyen bu tarz yapabilir. Eğer kardeşiniz varsa emzik tutacağı yapabilirsiniz. Eğer babanız varsa böyle erkek bileklikleri yapabilirsiniz. İsteyen takım tutuyorsa böyle takım şeyleri yapabilir. Tepsi yapabilir. Eğer isteyen böyle sade yapabilir. Deminki gösterdiğim gibi. Eğer isteyen varsa yuvarlak kırmızı boncukları alıp iki renkte yapabilir. Eğer isteyen böyle çiçekli yapabilir. Eğer isteyen böyle yine çiçekli yapabilir ama üç boncuklu yapabilir. Eğer isteyen böyle sadece renkli boncuklarla yapabilir. Eğer isteyen varsa böyle üç çiçek koyabilir arasına. Takım tutuyorsa Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe böyle tarz takımlar tutuyorsa takım bilekliği yapabilirsiniz. Eğer böyle renkli de yapabilirsiniz. Böyle taşlı da yapabilirsiniz. Bu tarz küçük boncuklarla da yapabilirsiniz. Daha bu yakılmadı. İki renk de yapabilir böyle. Eğer isteyen nazar boncuklu da yapabilir. Bunları da yapabilir. Bu tarz bileklikler yapmak istiyorsanız etamin iğnesi işte makastır, çakmaktır, iptir. Bu tarz malzemeler alıp Eminönü'ne gidip benim gibi yapabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.